Aşağıda üzerinde sayılar yazılı olan özdeş toplar bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele çekilen bir top ile ilgili yukarıdakilerden hangileri doğrudur? Sayılarımızı öncelikle bir inceleyelim. Kök on altı kök dışına çıkar dört rasyoneldir. sıfır virgül yüzde iki, iki bölü yüz rasyoneldir. dört üzeri eksi üç, bir bölü dört üzeri üç şeklinde yazılabilir, rasyoneldir. Kök içinde sıfır tam yüzde yirmi beş, yani kök içinde yirmi beş bölü yüz kök dışına dışarı çıkarabiliriz. beş bölü on rasyoneldir. Kök on dört irrasyonel. Kök dışına çıkamadığı için pi zaten irrasyoneldi. iki bölü yedi rasyonel, eksi beş rasyonel. Birinci ifademize bakalım. Gerçek sayı olma olasılığı kesin olaydır. Kesin dediğine göre bunların hepsinin gerçek sayısı, sayı olması gerekiyor. Zaten baktığımızda sayıların yarısı, altı tanesi rasyonel, iki tanesi irrasyonel. Gerçek sayılar zaten rasyonel ve irrasyonel sayıların birleşiminden oluşuyordu. O yüzden birinci ifademiz doğru. İkinci ifademize bakarsak tam sayı olma olasılığı ile irrasyonel sayı olma olasılığı eşit olasılıklıdır demiş. Tam sayıların sayısına bakalım. Eksi beş tam sayı, dört tam sayı, iki tane tam sayı var bu toplar arasında. Ee, iki tane de irrasyonel sayımız vardı. Önce belirlemiştik. Tam sayıların sayısı ile irrasyonellerin sayısı eşit olduğu için eşit olasılıklıdır. İkinci ifademiz de doğru. Üçüncü ifademiz doğal sayı olma olasılığı imkansız olaydır. Burada imkansız dediği için bunlar, bu toplardan hiçbirinin e, üzerinde yazan sayı doğal sayı olmaması gerekiyor. Ama baktığımızda kök on altı eşittir dört doğal sayı, o yüzden imkansız değildir. İfademiz yanlıştır. Dördüncü ifadeye baktığımızda rasyonel sayı olma olasılığı irrasyonel sayı olma olasılığından daha fazladır. Zaten altı tane rasyonel sayı var. Bunların arasında iki tane irrasyonel sayı var. O yüzden e, rasyonel sayıların sayısı fazla olduğu için irrasyonelden fazladır. Yani olasılığı da fazladır. O yüzden dördüncü ifademiz de doğru. Cevabımız bir, iki, dört Adana.